Denize kıyım yoktu lakin geçtiğin yeri liman saydım. İnsanları sustururdum, bana birazcık inansaydın. Çok bir şey istemedim, beklediğimde bir lafsaydı. Yüzüme doğru sustu lakin arkamızdan bir alsaydı. Yalandan gülüp durma, artık senin düştü masken. Asla yıkılmam diyordum ayağa dahi kalkamazken. Söyle daha ne kadar devam etmeliyim bu çıkmaz sokaklarda, yazdıklarımı beni sevenler dahi anlamazken. Güvencim kalmadı, sen yaş bir çiçeği kuruttun. Artık nefret ediyorum, al kazancınla gurur duy. Senden hiç gitmedim, isteseydin arar bulurdun. Nasıl olur da kurşun yemeden 17'imde vuruldum. Geçtiğim yollar dikenli, korkuyorsan gelemezsin. Sevmek biraz yürek ister, sen kimseyi sevemezsin. Tek canım sen olsaydın ölmeyi bile dilemezdim. Nefret ediyor olsam bile tek kalemde gidemezdim.
Yazımı kışa çevirdin, karlar yağdı başa Leylam. Yazımı kışa çevirdin, kar yağdırdın başa Leylam. Viran oldu evim yurdum, ne söylesem boşa Leylam, ne söylesem boşa Leylam, boşa Leylam.